Hastalığı mı var zeytinin?
Yok, Rabbime çok şükür o da ayakta.
Dolanıyorlar. Biri salonda, biri mutfakta.
Her kişi yok, salonda mutfakta diye bir şey yok.
Ya?
Herkes kendi evinde oturmuş.
Evler beş tane.
Krallar gibi yiyip içiyorlar.
Bunlar devamlı yemek mi yiyor?
Ne yemek yiyorlar? Ev, ev hizmetini yapıyorlar ne?
Oturuyorlar.
Tabii.
Ben sürekli dolanıyorum.
O ayrı bir konu. Sizinle, sizinle bizim dengemiz bir olmaz.
Değil mi?
Tabii.
Senin dengen döner.
Benim dengem de öyle tabii. Dengem de öyle tabii. Yalnız bunu, yalnız bunu unutma.
Gittin o kadar yürüdün.
seksen bir ilin zeytinini yemişim.
Hmm.
Tabii ki bunu iyi bilmen lazım.
O da iyi.
Tok, Tokat'tan tut, Amasya'dan tut.
Gezdin.
Gezdim de işte. Anla artık.
Her tarafta evet izlerim var.
Her tarafta evi var.
Üzümü yeme onu sorma.
Tabii sen de bağ bahçe bol.
<laughs> Bol kepçe.
Ay, ay. Her yerde evi var maşallah.
Tabii Rabbime çok şükür. Zaten insanın
Ev var da ha şimdi yaşlandıktan sonra girebiliyor musun evlere? Önemli olan o.
Tabii tabii.
zaten zaten her şeyin, her yaşın zamanı tatlıdır. Ama öne şeyini bilirsen, kadrini bilirsen, kıymetini kıymetini bilirsen.
Bak döndün dolaştın geldin girdin buraya.
Tabii her şey. <laughs>